Dahili fonksiyonlar. Matematik fonksiyonları. Önceki derslerde kullandığımız rastgele tam sayı üreten rand fonksiyonu ile sayıyı en yakın tam sayıya yuvarlayan round fonksiyonu en yaygın kullanılan matematik fonksiyonlarındandır. Round sayıyı en yakın tam sayıya yuvarlarken, ceil sayıyı en yakın bir üst tam sayıya yuvarlar. Floor ise sayıyı en yakın bir alt tam sayıya yuvarlamak için kullanılır. Max, sayılardan hangisinin büyük olduğunu belirlemek için kullanılır. Min ise sayılardan hangisinin küçük olduğunu belirlemek için kullanılır. Bunların dışında kuvvet, karekök, trigonometri, logaritma ve taban aritmetiği gibi işlemlerin karşılığı olan matematik fonksiyonları da vardır. Derya Akça Üstündağ, Bilgi İşlem Grup Başkanlığı.